Asrın felaketi olarak nitelenen 6 Şubat'taki depremlerin etkilediği Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Bugün itibariyle hedefimizde kalıcı konutların bir an önce bitirilerek kışın çok ağır şartlarda yaşandığı Göksun ilçemizde kış gelmeden insanların en azından kışın rahat edebilecekleri, kış şartlarını rahat atlatabilecekleri birer korunaklı ve güvenli barınaklar olsun, konutlar olsun arzu ediyoruz. Bu yönde bütün gayretimizi sarf ediyoruz. Bu noktada da hem bakanlık, hem valiliğimiz, hem AFAD, hem kaymakamlığımız ve hem de yerel yönetimler çok ciddi manada gayret sarf ediyor. İnşallah bu konuda da başarılı olacağız. Tabii ki güçlü devlet olmanın güzelliklerinde yaşadık. Ben uzun yıllardan beri kamuda çalışan birisi olarak hakikaten devletimizin bu kadar güçlü olduğunu Allah vermesin ama bu depremde çok ciddi manada hissettik. Daha önceki yıllarda ülkemizin farklı yerlerinde olan depremlerde çaresizlikleri falan düşündüğümüz zaman bugün o noktada iyi bir yerde olduğumuzu görüyoruz ve bununla alakalı da başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak kaydıyla bakanlarımız olsun, tüm yetkililer bu depremin yaralarını sarma noktasındaki gerekli faaliyetleri, çabayı gösteren bütün yöneticilerimize buradan teşekkür ediyorum. Halkımıza da sabır diliyorum.
Yaşanan felaketin ardından yaraların sarılması adına ciddi çalışmalar yürütülen Göksun'da, depremzedelerin kalıcı konutlarına en kısa sürede kavuşması için yoğun çaba gösteriliyor. Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, ilçedeki son durumu Aksu Haber'e anlattı.
6 Şubat 4.17 itibariyle ilk depremi yaşamıştık. Arkasından tekrar 13.20 gibi ikinci depremi yaşadık. Biz Göksun ilçesi olarak ikinci depremde ciddi manada hasar gördük ve can kaybına uğradık. Birinci depremde herhangi bir binamızda göçük, yıkık ve can kaybımız yoktu. İkinci depremle birlikte bunun olduğunu öğrendik ve gerek ilçe merkezinde gerekse kırsal mahallelerde ne olup ne bittiğini kısa sürede öğrenmeye çalıştığımızda Ericek mahallemizde ve Karadut mahallemizde çok göçük olduğunu, fay hattının üzerine denk geldiği için o bölgede can kaybının çok olduğunu öğrendik. Tabii ilk etapta Göksun merkezdeki binalara koşturduk. Birkaç tane yıkılan bina vardı o zaman. O binalara koşturduk. O binadaki can kayıplarının olduğunu, bazı insanların canlı enkazdan çıkarıldığını, yardım ekiplerinin anında müdahale ettiğini, şöyle bir şey vardı ki Kahramanmaraş depremi sabah 4.17'de olduğu için aslında İç Anadolu bölgesinden Kahramanmaraş'a yardıma gelen ekipler bir anlamda bizim depremin tam üstüne gelmiş oldu. Bu bizim için o anda biraz daha kolaylık sağlamış oldu. Merkezdeki göçük altında kalan Hemşehrilerimizi çıkarma operasyonları devam etti. Bu arada hastanede sıkıntının olduğunu öğrendik. Bunun üzerine hemen hastanenin bahçesine iki tane çadır kurularak Sahra Hastanesi gibi bir hizmet verme durumu söz konusu oldu. Tabii hava eksi 20'lerde, 25'lerde kar tipi fırtınanın içerisinde hem karla mücadele edip hem göçük altındaki insanları kurtarma hem de diğer insanların barınma ihtiyaçlarını giderme noktasındaki işler kolay olmadı. Tabii ilçemizden birçok insanın yurdun çeşitli bölgelerine gittiğini öğrendik. Biz ilk dakikadan itibaren zaten 10-15 gün sürekli can kaybına uğrayan insanların bulunduğu konutlarla ilgilendik. Erecek Mahallesi'ne çok sık gittik. Yani bir ayımızı neredeyse Erecek ve Karadut'a ayırdık ki orada can kaybımız çok daha fazlaydı işte. Genel can kaybımız 170 olmasına rağmen Erecek'te 85, Karadut'ta da iki mezrasında vardı zaten 50'nin üzerinde olduğunu gördük. Tabii bu süreç kolay olmadı. İnsanların önce ilk andan itibaren barınma ihtiyaçları, arkasından yeme içme ihtiyaçları, arkasından uzun vadede insanların geri dönmelerini sağlama çabaları, çadır dağıtımı, konteyner temini, bunların çadır kentlerin altyapı hazırlıkları. Tabii burada biz belediye olarak da ilk günden itibaren 120 personelimiz, 38 makinamızla depremin yaralarının sarılması noktasında her dakikasında, her anında var olduk, var olmaya, başta ben olmak kaydıyla var olmaya da devam edeceğiz. Bugüne kadar yine elimizden geleni yapıyoruz ama bugün şu noktadayız. Tabii sırasıyla bunlar çadır, arkasından konteyner, arkasından kalıcı konutlar. Şu anda biz kalıcı konutların temini noktasında ilçemizde TOKİ konutları 1105 konut olarak yapılıyor. Çok süratli yapılıyor. İnşallah Ekim ayı itibariyle bitebileceğini tahmin ediyoruz. Bunda bir sıkıntımızın olmayacağını görüyoruz. Ancak kırsal mahallelerimizde hasar çok olduğu için bizim 73 mahallemiz, 103 de mezramız var. Dolayısıyla 176 farklı yerleşim yerinde depremle muhatabiyet söz konusu oldu. Binalarımızın %95'i kırsal alanda kerpiç bina, ahşap bina olduğu için bunların da tamamına yakını yıkıldı. Ağır hasar gördü ve bunların hepsi için yeniden hemşehrilerimize kırsal mahallelerde konut üretimi devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız bunların ihalelerini yaptı. Kırsal mahallelerimizde 5 bölgede çalışma var şu anda. Bir kısmı bitti, teslim edilmek üzere. Korkmaz Mahallesi'nde 35 kadar konutumuz bitti. Diğerlerinde bir kısmında temel atılıyor Ericek'te. Önceliğimiz tabii Ericek ve Karadut olacak. Oralarda daha çok can kaybı yaşandığı için o insanların hem canı hem malı söz konusu oldu, kaybı söz konusu oldu. Bunlara daha acil, daha öncelik vermemizin gerektiğini de biliyoruz. Biz bu konuda da gerekli gayreti gösteriyoruz. Tabii devletimiz bir taraftan mal kaybı derken de canlı hayvanların kaybını Biz hep beraber yaşadık. Tabii o süreçte bunları hayvan mezarlığı yaptık. İlçenin iki farklı bölgesinde bu durum söz konusu oldu. 4000'in üzerinde küçükbaş hayvan, 400'ün üzerinde büyükbaş hayvan telef oldu. Biz bunların hepsini bertaraf ettik.